Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinike. Teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin. Allahümme salli ala Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Çok muhterem kardeşlerim, İsra suresine devam ediyoruz. Evet, Rabbimiz İsra suresinde bizlere emirlerini bildiriyor. 34. Ayet-i kerime: Yetimin malına da yaklaşmayın. Ancak rüştüne erişinceye kadar en güzel şekilde yaklaşma başka. Verdiğiniz sözü yerine getirin. Çünkü verilen sözde muhakkak bir sorumluluk vardır. Evet. Dinimizde yetim, öksüz, miskin, yolda kalmış, zor durumda kalmış, talebe gibi birçok durumu zor olan insanlara yardım etmek vardır. Özellikle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yetimlerin hakkını korunması hususunda çok üzerinde duruyor. Kur'an'da da birkaç yerde geçiyor yetim. Dolayısıyla biz de yetimlere, öksüzlere çok şefkat kanatlarımızı germemiz gerekiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cennette diyor, ben yetimle şöyleyim diyor. Yetimi gözeten kimseyle böyleyim diyor. İki parmağını gösteriyor, yan yanayım diyor. Dolayısıyla yetime özellikle yardım etmek, akrabamızda varsa akrabamıza, akrabamızda yetim yoksa işte birçok sivil toplum kuruluşlarında yetim fonları oluşturuluyor, öksüz fonları oluşturuluyor. Diyanet'in de var buna benzer çalışmaları. Başka işte derneklerin, vakıfların da öyle çalışmaları var. Bunları bulup bir yetim sevindirme noktasında çalışma yapmamız gerekiyor değerli kardeşlerim.
Burada diğer bir konu, o da verdiğiniz sözde durun diyor. Allah sözünde durmamızı, sözlerimizde, yeminlerimizde durmamızı istiyor. Müslüman özü, sözü bir olandır. Eskiden söz senettir derlerdi. Yani yazıya cızıya bile gerek kalmaz. Bir adam söz verdiyse bu iş yapılacak denirdi. Şimdi yazıya cızıya da koysan adam döneklik yaparsa bir şekilde hilesini buluyor, dönüyor. Müslümanın en önemli özelliklerinden bir tanesi dürüstlüktür. Ondan dolayı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam münafıkların, iki yüzlülerin alametlerini sayarken üç tane husustan birisi olarak da sözünde durmaz diyor münafık. Birincisi yalan söyler, ikincisi emanete hıyanet eder ve üçüncüsü de sözünde durmaz. Kişi kendi ahvalini şöyle bir hesaba çekmeli. Ben nasıl bir adamım? Söz verdiğim zaman sözümden cayıyor muyum, caymıyor muyum? Bir emanet verildiğinde emaneti yerine getiriyor muyum, getirmiyor muyum? Ya da her halükarda yalan söylemekten çekiniyor muyum, çekinmiyor muyum? Eğer bu üç husus kişide varsa korksun kendinden. Münafıklık alametleri var. Allah korusun. Allah'ın kalbini mühürlemesinden korksun. Onun için Müslüman sözünde duracak. İnsanlar eskiden bir söz verdiyse kesinlikle o sözün arkasında olur. Bir yerde buluşması gerekiyorsa ben filan gün seninle filan yerde buluşacağım diyorsa ve de oraya o sözünden dolayı gelmediyse Müslüman şunu düşünürmüş eskiden. Bu kardeşim, bu arkadaşım bu randevusuna, sizin ifadenizle bu termine gelmediyse ya ölmüştür ya da ağır hastadır, haber ulaştıramamıştır. Bunun dışında üçüncü bir sebep olmazmış. Dolayısıyla Müslüman böyle kendini göstermesi gerekir. Hatta bir hatıra olarak bir Allah dostu, güzel bir insan, bir çok sevdiği bir yine güzel bir insana söz veriyor. Yatsı namazından sonra seninle filan yerde buluşak diye. Evinde. Tabii diğer arkadaş da yatsı namazından sonra bekliyor, bekliyor. Ne gelen var, ne giden var.
Artık sabah oluyor. Sabahleyin o bekleyen kişi evine doğru gideyim diyor. Ya bu arkadaşım diyor ölmüştür, öldüyse cenazesini kaldırayım ya da hastadır diyor. Üçüncü bir ihtimal düşünmüyor. Yolda giderken bir de baksa ki arkadaşı da karşıdan geliyor. Ya işte Ahmet, Mehmet neyse, hayırdır? Sen sözünde durmamazlık yapmazdın, dün niye gelmedin? O da diyor ki ya hakkını helal et diyor. Dün diyor bana bir hal oldu diyor. Aslında bu söylememem lazım. Bir sır ama diyor. Sana söz verdiğim için söylemem gerekir diyor. Sebebini açıklamam için diyor. Ne oldu? Ya diyor dün yatsı namazını kılarken diyor Rabbim diyor kalp gözümü açtı diyor. Namazdayken cennete girdim diyor. Cennette <laughs> dolaştım, dolaştım, dolaştım diyor. Kendime yani geldiğimde bir de baktım ki sabaha yaklaşmış diyor. Hemen yatsımı kıldım diyor. İşte sabah namazını da kıldım, sana geliyorum diyor. Hakkını helal et diyor. Böyle hallerde oluyor demek ki Allah'ın dostlarında. Rabbimiz bizi de böyle bazen cenneti dolaştırsın inşallah. Evet değerli kardeşlerim, Müslüman Allahu Teala emirlerini veriyor, ölçülerini veriyor. Ölçtüğünüz zaman da tam ölçün ve doğru terazide tartın. Bu hem hayırlı hem de sonuçta daha güzeldir. Evet, ölçüde, tartıda Müslüman hile yapamaz. Hile yaparsa kendine yapar. 5-10 kuruş belki dünyada kazanıyor gibi gözükür ama Allah belasını verir. Dünyadayken bile işinin bereketi gider. Onun için Müslüman ölçerken de, tartarken de, alışverişinde dosdoğru olması gerekir değerli kardeşlerim. Bir de hiç bilmediğiniz bir şeyin ardından gitme. Çünkü kulak, göz, gönül bunların her biri ondan sorumlu bulunuyor. Evet, demiş ki diyecek ki şekliyle dedikoduların arkasından gitmememiz gerekiyor. Adam bir laf atıyor ortaya, işte filan şunu yapmış ha. Aslı var, yok. Sen de ona inanıyorsun, sen de onu, o lafı, sözü yayıyorsun. O kötülüğe sen de sebep oluyorsun. Ya belki de doğru değildir. Belki iftira atıyordur adam. Belki başka bir şeydir. Sen gözünle gördün mü, görmedin. Kulağınla duydun mu, duymadın. Ondan dolayı Dedikodu insanın alet olmak çok büyük bir günah değerli kardeşlerim. Bilmediğimiz bir şeyin üzerine peşine düşmek çok büyük bir vebal. Hem yeryüzünde kibirlenerek yürüme. Çünkü sen ne yeri yırtabilirsin ne de boyca dağlara erişebilirsin. Allahu Teala'nın en sevmediği günahlardan birisi, hatta birincisi kibirlenmek değerli kardeşler. Kibir şeytanın da birinci vasfı. Şeytan aleyhillanenin üç tane büyük vasfı var. Geçenlerde yine söylemiştim. O üç tane vasıftan birisi bende varsa ben şeytanlaşıyorum demektir. Birincisi kibir, ikincisi haset, üçüncüsü de dünya hırsı. Bu üç tane özellik bir kişide varsa şeytanın askeri olmuştur. Allah kurtarsın. Çok tehlikeli. Şeytan aleyhillâne ben üstünüm dedi Adem Aleyhisselam'dan. O topraktan yaratıldı. Ben ateşten dedi. Kibirlendi, secde etmedi, lanetlendi. Yine şeytan aleyhillâne Adem Aleyhisselam'a Allahu Teala لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim. En güzel surette biz insanı yarattık dedi. Ve iz gâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife dedi meleklerine. Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Benim vekilimi yaratacağım dedi. İnsana çok değer verdi. Şeytan aleyhillâne de kıskandı. Kıskançlıktan doğar haset. Haset etti ve o hasedinin ateşiyle de kendisi yandı, lanetlendi. Yine şeytan aleyhillâne insanoğluna hırsı sürekli tahrik eder. Yani dünyada çok çok yaşayıp dünya saltanatını elde etmek, makamını, malını, mülkünü elde etmek için gece gündüz çalışmak, bu da bir dünya hırsıdır. Ya hocam diyor o zaman böyle bir şey söylediğim zaman bazıları, dünyada çalışmak da ibadet değil mi? Elbette ibadet de yapacağın ibadetleri aksatmadan çalışırsan. Değil mi? 5 vakit namazı sen kılma, ben çalışmak da ibadet olmaz. 5 vakit namazı kılacaksın, aksatmayacaksın, diğer dini görevlerini yapacaksın. Bunun yanında çalış. O zaman ibadet olur. Ama Allah'a isyan et, o zaman bu ibadetlikten çıkar değerli kardeşlerim. Fasıklık olur. Allah cümlemizi böyle zihniyetlerden, düşüncelerden muhafaza eylesin.
Amin.
Evet. Vakit de gelmiş. Rabbimiz bizi kibirden muhafaza eylesin inşallah Teala. Lillahi Teala'l-Fatiha.
Allahu Ekber.